Madem okuma yazmanız yok küçük hanım, birilerine danışmadan ilaç vermemeniz gerekir. Aksi takdirde bu ölümcül olabilir. Ona zamanında iğne yapmasaydım her şey olabilirdi efendim.
Ah Tanrım. Bunu nasıl yapabildin?
Bakın, bu durum çok ciddi. Madem küçük hanımın hiçbir şekilde okuma yazması yok, ona bir hastaya bakma sorumluluğunu nasıl verebildiniz? Bu tür meselelerde dikkatli olmalısınız.
Bizi bağışlayın doktor. Gerçekten haklısınız. Bunu fark etmemiz gerekirdi. Gelecek sefer daha dikkatli oluruz. Ama lütfen Mani'nin yaptığınız iğne sayesinde iyi olup olmadığını söyleyin doktor bey. Yoksa Mani'yi hastaneye mi götürmeliyiz sizce?
Ona çok etkili bir iğne yaptım. Ama ne kadar faydası olacağını ancak birkaç saat sonra görebiliriz. Eğer durumu kötüleşirse o zaman hastaneye götürmek gerekebilir. Zaman zaman beni arayarak durumu hakkında bilgi verin. Durumu daha da kötüleşirse hiç zaman kaybetmeden bana haber verin, tamam mı?
Evet doktor. Sizi sürekli haberdar edeceğiz.
Öyleyse gidiyorum.
Ahem.
Doktor bey, lütfen sizi kapıya kadar geçireyim.
Harika. Annemi arayıp Gopi'nin son vukuatını söyleyeyim.
Mani'cim, çok büyük bir hata yaptım. Ama kötü bir niyetim yoktu.
Gopi kızım. Doktor ne dedi kızım? Mani'ye iğne yapıldı ve şimdi dinlenmesi gerekiyor. Hadi onu yalnız bırakalım. Arada bir gelip durumunu kontrol ederiz. Hadi gidelim.
Hala, her şey yolunda mı?
Bunu birisi geldiği zaman öğrenebiliriz. Daval.
Anne, her şey yolunda mı acaba? Aslında doktoru kapıya geçirirken Ahem abiye sordum ama bana cevap vermedi. Biraz endişeli gibiydi.
Ne diyebilirim ki? Bilirsiniz, aslında Mani bir süredir hastaymış. Gopi ona tarihi geçmiş ilaç vermiş.
Ne?
Ah, ah. Yüce Tanrım. Peki kızın durumu iyi mi? Söylesene Gopi. Senin okuma yazman yok ki. Bir başkasına ilaç vermemeliydin. Rashi'ye söyleseydin koşarak yanına gelir ve sana yardımcı olurdu kızım.
Anneciğim, Mani iyileşecek değil mi?
Tanrı da bunu arzu ediyor, mutlaka iyileşecektir. Endişe edecek hiçbir şey yok.
Anne, Gopi'yi teselli ederek yaptığı hatayı örtbas etmeye kalkma. Buna Tanrı bile razı olmaz anne. Bu büyük hatayı o bile kolay affetmeyecektir. Sen kendini ne sanıyorsun? Doktor mu? Doktordan öte bir şey mi? Kafana göre ilaç mı veriyorsun? Ne yani? Hapların rengine bakarak mı? Cahil köylü kızı.
Ahem. Mani iyi olacak oğlum. Gopi ona doğru ilacı verdi. Sadece ilacın tarihi geçmişti. Söyleyin bakalım, aranızda kaç kişi bir ilaç almadan önce ilacın son kullanma tarihine bakıyor? Bizler de böyle hatalar yapıyoruz.
Bu doğru. Ama anne, bir ilacı almadan önce son kullanma tarihine bakmak önemlidir. Özellikle cahil bir insansan. O zaman çok daha dikkatli hareket etmen gerek. Ne yapacaksın? Evet, ağlayacak mısın? Herkesin sevgisini kazanmak için mi? Ama bugün bu mümkün değil. Çünkü bugün biri senin yüzünden ölebilirdi Gopi. Mani bu yüzden ölebilirdi.
Gopi kızım, sen gidip şimdi Mani ile ilgilen. Hadi.
Anne. Gopi kendiliğinden çukura atlayıverdi. Yazık. Ona çok acıdım. Kendi mezarını kazdı.
Hadi gidip şu ateşi yakalım kızım. Öyle büyük ve parlak bir ateş olsun ki buranın havası temizleniversin.
Ahem, sakin ol. Bana inanmanı istiyorum. Gopi'nin bilmeden ve istemeden böyle bir hata yaptığına eminim ben.
Evet, belki de bu benim hatamdır.
Bayan Urmila, neler diyorsunuz?
Ne desem bilemiyorum. Vakti zamanında bu kızı okutmam gerekirdi. Rashi'nin babası Rashi ile birlikte Gopi'yi de aynı okula yazdırmıştı biliyor musunuz? Ama Gopi hemen her gün okuldan kaçıp durdu. Bana sürekli okumak istemediğini söyledi. Ev işleri yapmaktan hoşlanırdı. Ya evde kalıp ev işlerini yapardı ya da dışarı çıkıp kızlarla oyun oynardı. Onu doğru düzgün yetiştiremedim. Bunu size söylerken bile utanıyorum efendim.
Bayan Urmila, bu konuda çok haklısınız.
Öyle mi?
Çocuklarınızın geleceği onları nasıl yetiştirdiğimize bağlı. Tamamen sizin hatanız. Bu hatanızı hepiniz önünde itiraf etmeniz gerçekten çok iyi oldu. Bir şey daha. Eğitimin bir insanı adam edebileceğine inanan biri değilim. Ya da adam edemeyeceğine. Daval oğlum, vakit geç oldu.
Evet.
Bana kalırsa biraz daha gecikirseniz dönmeniz zor olacak. Yani
Aa, hala. Kincel, gidelim mi?
Evet, gidelim.
Anne, sana sonra telefon ederim.
Hı?
Yani seni arayıp Mani'nin durumuyla ilgili bilgi veririm anne. Lütfen endişe etme.
Tamam. Mani'nin kısa zamanda iyileşmesi için Tanrı'ya dua edeceğim.
iyi akşamlar Bayan Urmila.
İyi akşamlar.
Madem okuma yazmanız yok, ilacı vermeden önce bir başkasına sormalıydınız. Böyle şeyler ölümcül bile olabilir.
Bir ilacı almadan önce son kullanma tarihine bakmak önemlidir. Özellikle cahil bir insansan. O zaman çok daha dikkatli hareket etmen gerek.
Yenge, hadi git biraz dinlen şimdi. Sabahtan beri çalışıyorsun. Buraya annemi ya da başka birini gönderirim ben. Yenge, neden ağlıyorsun? Yaptığın her şeyi iyi bir niyetle yaptın, öyle değil mi? Bu yüzden kendini suçlama yenge. Bu dünyada herkes hata yapıyor, öyle değil mi? Biliyor musun? Ben de ilaçların son kullanma tarihlerine asla bakmam. Gördüğüm ilacı ağzıma atıveririm. Cehaletle hiçbir ilgisi yok. Bunu zaman zaman hepimiz yapıyoruz yenge.
Ama Cigar, benim yüzümden ona bir şey olsaydı, Mani hayatını kaybetseydi.
Hayır yenge, böyle söyleme lütfen. Sen çok iyi bir insansın. Bilerek bir karıncayı bile incitmezsin yenge. Şimdi o gözyaşlarını sil bakalım yenge. Kendini suçlamayı da bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.